Hulisi, Fatma, nereye gidiyorsunuz siz böyle?
Tramvaya.
Nereye gideceksiniz tramvayla?
Çarşıya.
Evet arkadaşlar, tramvaya binip çarşıya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım yürüyün.
Hadi. Gidelim.
Hadi gidiyoruz. Tramvay da şurada hemen.
Evet.
Çocuklar, bir ses duydunuz mu?
Evet. Evet. Anne bir ses.
Ha? Bir ses geliyor değil mi?
Bu ses çok değişik.
Nereden geliyor acaba ya?
Acaba.
Hii, yoksa Wednesday mi geldi yine?
Anne sesi de çok benziyor gerçekten.
Nerede olabilir çocuklar? Dur bakayım şöyle bir. Hii, evet çocuklar. Bizi takip ediyor herhalde arkamızda.
Anne kaç kaç kaç. Anne.
Geliyor bakın. Hii.
Değil mi?
Wednesday evet. Bak bak geliyor. Ya bizim peşimizi bırakmayacak bu herhalde. Gelin hadi tramvaya doğru gidelim hemen.
Anne oraya kapı kapanırsa gidemez.
Gel hızlıca yürüyelim hadi.
Anne sen de hızlı git. Gitme gel.
Çocuklar geliyor mu? Bakalım mı?
Sakın.
Hii, İnanmıyorum. Daha hani orada bekliyor bak bizi.
Evet.
Çocuklar orada bekliyor bizi.
Anne ne yapacağız?
Hadi koşun. Tramvaya doğru gideceğiz. Koşun koşun koşun. Hulisi, Fatma, tramvay geliyor.
Evet. Ama bekleyiz daha yolda.
Bakayım geliyor mu? Hii. Evet çocuklar ya. Tam orada bizi takip ediyor. Tramvay da geldi.
Ama o da uzakta.
Hulisi, tramvay geldi.
Evet.
İnşallah tramvaya binmez. Hadi geçin bakalım. Çocuklar inanmıyorum. Bizimle birlikte geliyor. Gördünüz mü? Hii, çok hızlı koşuyor. Aa.
O şimdi yapıyor. Evet.
Bak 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 nasıl koşuyor.
Oynuyor oynuyor. Evet.
Çocuklar geldik. Nereye geldik peki?
Kıyafet bakmaya geldim.
Kıyafet almaya geldik çocuklara. Bakalım güzel şeyler var mı? Çocuklar ya Wednesday peşimizde midir daha?
Bilmiyorum ki hani kovalamıştı ya.
Evet tramvayda bile yanımızdaydı değil mi? Kovaladı bizi.
Çok aşağıdan mı? Ödümü koptu. Aşağıdan mı?
Buraya gelmiş olmasın?
Aşağıdan mı? Hadi ayak o zaman.
Çocuklar burada güzel şeyler varmış bakın.
Anne.
Ne oldu? Hii, buraya da gelmiş çocuklar ya.
Anne.
Gel gel, saklanalım o zaman biz bundan. Çocuklar çocuklar, buraya saklanın şuraya. Geç geç geç. Ha, dur burada biraz duralım gitsin. Tamam mı? Bakalım geliyor mu? Görünmüyor galiba, gitti çocuklar.
Şu.
Hulisi güzel bir tişört.
Ama küçük bu.
Evet, bu küçük değil mi Hulisi sana?
Bakın bana bu iyi olsa iyi olur. Aa, don da var kafasında.
Bakalım şöyle. Fatma.
Çok komik.
Güzel mi?
Anne bu küçükler ama bana olmaz.
Hulisi gömlek nasıl?
Güzel.